Merhaba. Evet, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu videoda ne yaptım diyeceğim. Vallahi bugüne kadar evet dünyayı gezdim anlatıyorum ama dünyayı gezerken bu topraklardan başka topraklara geçişte kullanılan bir evrak, bir pasaport. Bu pasaportların hikayesini anlatmak istiyordum. Tabii pasaport deyince akla gelen şey vize. 1974'te ilk yurt dışına çıktım ama o pasaportum yok. Çünkü daha farklıydı o zamanlar pasaport. Ondan sonraki dönemde ilk almış olduğum pasaport burada. Yani ikinci pasaportum oluyor. Çünkü pasaportlar değişti evraklarla beraber. Birdenbire 74 yılında yeni bir dönem başladı. Ve bununla yapmış olduğum seyahatler. Ve gariptir mesela şu pasaporta baktığınız zaman sayfaları çeviriyorum. Bakın bomboş. Hiçbir şey yok. Hani şöyle bakın, vize mize yok. Sadece mesela burada Almanya var. Turist diyor. İşte Fransalar var. Vize yok. Vize şu anda bizim en büyük ama en büyük sorunlarımızdan biri. Benim bile. Ben ki Fransa'da 16 sene oturdum. Vatandaşlığı istemedim. Normalde hakkım vardı. Fransa'daki oturma çalışma iznimle bütün Avrupa'yı vizesiz dolaşıyordum. Amerika vize istiyor, herkesten istiyordu ama şimdi Fransızlardan falan istemiyor. Schengen ülkelerinden. Yani Avrupa'da her yere gidiyordum. Daha komik tarafını söyleyeyim işte o benim ilk pasaportumu aldığım zaman ben Bulgaristan, Romanya'da vizesiz gittim. Üstelik demir perde, Doğu bloku, Sovyet sisteminin içindeki. Bu vize ne zaman geldi bize diye sorarsak 1980 sonrası. Yani 80'e kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, yani iki tane ülke, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya dışında bütün ülkeleri vizesiz gidiyordu, biliyor musunuz? Bütün ülkelere. İşte o ülkenin başına çöken juntanın lideri bu ülkeden kaçanlar başka yerlere sığınmasın diye istekte bulundu. Ve o güne kadar Ankara Anlaşması'nın getirdiği avantajlarla vizesiz bütün Avrupa'yı dolaşan Türkler vize zorunluluğu karşılığında önce durduruldular. Şu anda dedim ya, ben dahil olmak üzere vize kuyruklarına girip günlerce, aylarca randevu bekleyerek, yani kızımız Hollanda'da okula başlıyor, biz gidemedik. Yani önce reddettiler, ardından bize bir ay içinde bir kere kullanmak koşullu bir vize verdi. Onu da kullanamadık. Allah'tan yani Fransa'dan vizemi aldım. Yani ne de olsa benim için eski toprak Fransa. Verdiler. Şu anda işte 4 sene rahatım. Peki bu vize olayı, seyahatler tek başına bir sorun mu? Şimdi dünyada vize alınması zor yerler var. Yani demin bahsettim ya, her yer bize açık. Küçük bir düzeltme yapayım. Kuzey Kore değildir tabii. Çünkü Kuzey Kore'ye normal bir insanın gitmesi imkansız. Yani kimlerin diyarı diyelim. Babadan, dededen başlayan kimler? Yani çok sevgili dostum Tulga Ozan'ın acentası <laughs> vasıtasıyla ve onun desteğiyle Bulgaristan üzerinden vizemizi alıp Kuzey Kore'ye bir kere değil iki kere gittim. Kuzey Kore pasaportu bu.
Biz turistlere verilen turistik bir hatıra. Ama özelliği resmimizi sonra yapıştıracağız. Gezdiğimiz her yerin özel bir damgası var. O damgalarla bu pasaportumuzu zenginleştireceğiz. Şimdi bazı vizeler almak çok zor ama Türk olarak almak imkansız kadar zorlaştı. Sebebi dediğim gibi bizim yanlış politikalarımız. Ama başka şeyler daha var tabii. Yani niye bir ülke bir başka ülkenin insanlarının kendisine gelmesini istemiyor? Yani şimdi bakmayın, o Arap fobili, Müslüman düşmanlığı Avrupa'da yaygın, bu gayet doğal. Haçlı Savaşları'ndan bu yana var olan bir korku. Ve bizde de onlara yönelik bakışlarımızda ön yargılarımız var ama bir Suud vatandaşı, bir Dubai'li, ne diyeyim, bir Kuveytli, bir Katarlı vizesiz gidiyor her yere. Ve kapıdan da böyle iyi giriyorlar. Çünkü onlar paralarıyla geliyorlar. Artı bu adamların potansiyel suçlu olma olasılığı az. Ama düşünün bizde yani kendi ülkesinin başka bir kentini bile görmeden oraya gidip kendi ülkesinde başkaları için arzu ettiği ama kendisi için asla kabullenmediği sınırlamaları isteyen anlayışlar işte bu. Yani ister dinbazlık olsun, ister aşırı milliyetçilik olsun, başkalarına yaşama hakkı vermem ama ben bu ülkelere giderim kalırım deyip o ülkelerdeki kanun boşluklarından faydalanıp suç işlemeye gidenlerin sayısı arttı. Yani ben hatırlarım 1977'lerde Fransa'ya gittiğimde MHP'li bir senatör Kudret Bayhan eroinle yakalandı. Hatta o dönemde Fransa'da bazı gazeteler niye Türkleri vizesiz alıyoruz diye ses çıkarmıştı. Sizin yani parlamenteriniz bile eroinle yakalanıyorsa, şu anda görüyoruz yine geçtiğimiz günlerde bir milletvekilinin arabasında dünyanın en tehlikeli uyuşturucusu bulundu. Ne oldu bilmiyoruz halen. İşte çocuğu yapmış. Ama bunlar yaygın, daha var. O suç işleme olayında anlamsızlıklar var. Yani düşünebiliyor musunuz, bu ülkenin bir bakanı bir Avrupa ülkesinde bizim ülkemizde yabancıların çok olması yüzünden lütfen kendi ülkenizin siyasi parti propagandalarını yapmayınız diye bir uyarı geliyor ama hanımefendi önce bacadan girmeye kalkıyor, sonra yan camdan giriyor, yakalanıyor. Onun üzerine eğer hakikaten kalıcı dostluklar olmamış olsaydı belki büyükelçilikler kapanırdı. İşte bu biraz yöneticilerin anlayışı. Bizim işte o vize olayımız dediğim gibi benim mesleğe başladığım yıllarda yoktu. Ama neresi için vize vardı biliyor musunuz? 1975 yılında, şaka değil, gösteriyorum.
Kıbrıs Cumhuriyeti'ne ben vizeyle gitmiştim. Nasıl olur diyeceksiniz. Vallahi göstereyim size. Ya burada vizem var. Gittiğim yerler belli. Almanya'ya gitmişim, Fransa'ya gitmişim, Hollanda'ya gitmişim. Her yere gitmişim ama bir parçam olarak tanımladığım kardeş ülkem Kıbrıs Cumhuriyeti Türk Federe Devleti'ne vizeyle gitmişim. Olabiliyor. Şimdi tabii bu vize olayları yüzünden 50-60 tane pasaportum oldu. Bazıları çalındı, bazıları suya düştü, bazıları kayboldu ilk pasaportumda olduğu gibi. Ama bu pasaportların da az önce anlattığım gibi öyküleri var. İşte, yani kim bilir 1975 yılında Kıbrıs'a vizeyle gidildiğini. Vallahi örneği var bende. Artı bu pasaportların hikayesinde ne var biliyor musunuz? Şu son sayfaları vize sayfasından daha fazla gümrük sayfaları var. Gümrük. Bu da neyi gösteriyor biliyor musunuz? Para alıyorsunuz yanınıza sayılı. Yani ancak yılda bir kere çıkıyorsunuz. 100 dolar alma hakkınız var. Bakın burada 30 dolar almışım. Dövizin miktarı 30 dolar. Yazmışım. Bakın 100 dolar bunlar. Bayağı bunlar göreceksiniz yani bunlar. Görünecek şeyler. Artı ne var biliyor musunuz? Ben mesela giderken fotoğraf makinamı kaydediyorum. Kameramı kaydediyorum. Olur ya ben onu aldım, yurt dışında sattım gerekçesiyle. Bunlar hikayesi de var. Yani yanınızda taşıdığınız o fotoğraf makinalarını kaydetmeniz gerekiyor. Bu salt bize ait olan bir şey mi? Hayır, daha yeni Tunus'a gittik. Aynı şey Tunus'ta da başımıza geldi. Çünkü Tunus işte bizim 30, 40, 50 yıl önceki Türkiye'nin benzeri bir bürokrasiyle yönetiliyor. Hele video kameralar var ya, kendi kameram rahmetli Savaş Ay'la beraber biz Lübnan'a giderken o da kamera almış, ben de kamera aldım. Ya dedi ki ben dedi kendi kameramı kullanmak istiyorum, sen alma dedi. Türkiye'ye girerken benim kameranın çıkış kaydı var, giriş kaydı yok. Ceza verdim 500 mark. Ciddi ciddi. Yani olmayan kamera için ceza verdim. O yüzden gümrük olayı korkunç. Ama pasaportlarla, gezilerle bunların ne ilgisi var derseniz, bürokrasi olduğu zaman bu oluyor. Az önce bahsettim işte Tunus'ta da vardı, şu halen var. Hatta Tunus'ta başıma gelen bir öyküyü anlatayım size. Tunus'ta yani El Fetih, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün çok önemli bir lideri İsrail tarafından öldürüldü. Bir suikast sonucu. Ben atladım Paris'ten Arafat'la, Yaser Arafat'la beraber Tunus'a gittim. İşte özel bir uçak vermişti Fransa hükümeti. Onunla gittik. Giderken tabii ki aranmadık. VIP'den girdik, gazeteciyiz falan. Çıkarken bana bunlar, bu makineler niye pasaportta yazılı değil diye soru soruldu. Gözaltına alındım.
Anlatıyorum. Yani bizi davet eden Turizm Bakanlığı, içeri tıkan İçişleri Bakanlığı. Yani araya elçilik girdi de serbest bırakıldım. Ve onu izleyen yıllarda iki kere Tunus'a gittiğimde sorgulandım. Ne o makineler nerede diye. İşte bazı ülkeler için bunlar halen var. Yani Allah'tan biz o aşamaları geçtik. Demin de gösterdim. Yılda bir kere çıkabiliyorsunuz. Yanınızda alabileceğiniz para miktarı 100 dolar, 30 dolar. Bunları almak için de günler öncesinden başvuruyorsunuz. Tabii bu ekonomilerin gidişatı yani 70'lerde 80'lerde hakikaten kıyaslanamaz ama dünya değişti. Yani dünyanın birçok ülkesinde artık o geçmişte suç olarak tanımlanan 10 dolar, 100 dolarlar şu anda milyon dolarlar olarak çuvallarda taşınabiliyor. Şimdi diyeceğim şey, benim dünya çapında fotoğrafçı arkadaşım olduğu kadar dünyanın her tarafında dostum var. Özellikle Schengen topluluğu içinde. Yani o küçücük bir kent biliyorsunuz. Lüksemburg'da sanırım. İşte orada yapılan bir anlaşma gereği Avrupa'da serbest dolaşım alındı ama yine bizler yüzünden karayollarında şimdi pasaport kontrolleri yapılıyor. Yani tipinize bakıyor, geç diyor. Yani ben bazı yerlerde geçiyorum ama bazen de yani pasaportum elimdeyse, Almanya'da başıma gelmişti. Hemen o elimdeki pasaportu taşıyan kolum bükülüp arkaya doğru çevrildi. Sonra bir kontrol için bir yere sokuldum. Uyuşturucu kontrolüydü. Dedim ya, parlamenterimizin bile uyuşturucu taşıdığı bir dönemden bahsediyorum. O yüzden onları anlıyorum. Çünkü bizde de yani şu anda bakıldığında bizde yabancı olmak, belirli ülkelerden gelmek sanırım aynı şeyleri yaşatıyor o insanlara. Bu ayrı bir davranış. Ama o benim Schengen topluluğu içinde pasaportu olan arkadaşlarım pasaportlarını taşımıyorlar. Yok belki de. Çünkü kimlikle geliyorlar buralara. Peki pasaport yüzünden başım derde girdi mi? Ben bir ara Orta Amerika'ya gittim. Çok sevgili bir arkadaşım var benim. Çok değerli bir arkadaşım var. Jean-Christophe Selber. Kendisi Fransa'nın o Bretanya kıyısında varlıklı bir ailenin çocuğu. Un fabrikaları var. Bizim dede mesleği diyelim. Çok yakın dostum. O bir ara böyle hadi gel sana sponsor olayım da şu Kolombiya'dan başlayıp kutsal define avcıları üzerine bir belgesel yapalım dedi. Kendisi İspanyolca biliyor, avantajı var. Çünkü ben bilmediğim dillerin konuşulduğu coğrafyalara gitmem. Temkinli giderim. O dili iyi bilen bir arkadaşımla giderim. Jean-Christophe'la gittim. Kolombiya'ya gittik. Çok güzel. Panama'ya gittik. Vize gerekiyordu. Girdik. Tek çıkış, giriş çıkışlı vize. O almadı ama ben aldım. Çünkü Panama'da Los Turcos dediğiniz zaman yine biraz böyle üzeri soru işaretli oluyor. Hatta pasaporta baktılar. Siz hem komünistsiniz hem Müslümansınız. Bu daha tehlikeli deyip vizeye böyle çift damga vurdular. Yani aman daha dikkatli kontrol edin diye. Oradan Costa Rica'ya karayolundan geçmek istedim. Panama'dan çıktım. Vizem bitti. No man's land, yani Yani insan yaşamayan arazi iki sınır arasında. Bizde de olur ya, iki ülke arasında, mesela şu anda Türkiye-Yunanistan sınırı arasında geçtiğimiz günlerde gittim. Bayağı 3-5 kilometre o köprüden sonra gidiyorsunuz. Hatta utandım biraz çünkü bizim köprü dahil olmak üzere yol çöp dolu. İnanılmaz yani. Uyarıyorum kardeşlerim, ne olur çöpünüzü arabanızda alın, torbaya koyun. Bir yerde uygun yerde çöp torbasını çöp tenekesine atın. Yani bu onlara yapmış olduğunuz bir protesto değil. Sizi uzun süre bekletiyor olabilirler. Biz de bekledik. Hatta elektrikli aracımızın neredeyse aküsü boşalıyordu. Ama bu size o yetkiyi vermiyor. Çöpü dışarı at yetkisini. Neyse, o No Man's Land'e gittiğimde girdim Costa Rica sınırına. Dediler ki siz hiç giremezsiniz. Niye? Çünkü Türkler buraya giremez dediler. Oradaki sınır muhafızı. Vize gerekmiyor dedim. Hayır, vize gerekiyor dediler. Özel vize gerekiyor. Çünkü bakın sizde de Kızıl Yıldız var, komünist. Hilal var, Los Turcos. Evet, Costa Rica sınırından içeri giremedim. No Man's Land'de kaldım. Allah'tan benim gibi kalan insanlar varmış. Kimler diyeceksiniz? Vietnamlılar, Filistinliler, işte başka Arap ülkelerinden gelenler, siyahi kardeşlerimiz. Vallahi Filistinliyle hemen bir Arapça ilişki geçtim. Vallahi dedi ki, ben dedi 8 aydan beri buradayım, kebapçılık yapıyorum, gel benimle çalış dedi. O kadar umutsuz mu dedim her şey. Dedi, hiç geçemezsin dedi. Yani yol var, para veriyorsun, seni kaçak getiriyorlar ama de dövüyorlar yani yakaladıklarında. Yine buraya atıyorlar. Neyse, Filistinli kardeşimin yanında işte kebabı şişlere geçirdik. İşte soğanları kızarttık. Güzel karnımızı doyurduk. Bende de rakamlar belli tabii, sınırlı. Çünkü Jean-Christophe geçti. Ben kaldım. Ben de Jean-Christophe'a el etmiştim ama o da perişan, geri dönemedi. Ben de sen Jose'ye git, benim bu durumu oradaki arkadaşlarımıza anlat demiştim. Allah'tan onu duydu. Birinci günüm işte Filistinli kardeşim bana bir matla verdi, bir yatak. Orada yattım. İkinci günü sabahleyin işte kömürü yerinden aldım. Olur da bir şey yapmam lazım çünkü canım patlayacağım. İkinci akşam bir kaçakçı buldum. İşte şu kadar para vereceğim, beni geçirir misin diye. Tamam dedi. Resmen yani şu anda oluyor ya insan kaçakçılığı. Orada yapılıyormuş. Adama 100 dolar verdim. Tam böyle bulunduğum o No Man's Land'den Costa Rica'ya girecekken sınır muhafızları geldi, Ranger'lar.
Dayak yemedim ama yerde süründüm. Yani süründürdüler. Bir sürü insan dayak yedi. Yine beni Filistinli kardeşimin yanına gönderdiler. Orada başka biri dedi ki, o anda yemek yemeye gelmiş biri. Ya dedi, Panama'da dedi, yakın dedi, en yer Limon dedi. Limon. Orada dedi Costa Rica'nın Fahri Büyükelçisi var. Bu adam dedi para verirsen vize almaya gelir. Allah dedim. Ne yapacağım dedim. Git dedi şurada bir 10 dolar ver dedi, sana telefon açtırsınlar. Gittim ben Costa Rica'nın Panama'daki Fahri Büyükelçisini aradım. Adam tabii ki sir dedi, gelirim dedi. Yalnız dedi 400 dolar. İyi dedim, veririm ya canım benim. Geldi. Hatta 100 dolar da bahşiş verdim. 500 dolara bana bir güzel böyle sınırda tamponlu vizemi verdi. Ben Costa Rica'ya girdim. Sonra işte Jean-Christophe'la buluştuk. San Jose'ye gittim. Sevgili Manoşe Deligati, yani Reza Degati'nin kardeşi, çok ünlü bir fotoğrafçı. O da orada yaşıyormuş. Orada ayrı bir maceram var ama Manoşe kayınpederi vasıtasıyla çok tanınan bir ailenin mensubu. Çünkü İran'ın en zenginlerinden olup Şah'ın neredeyse sağ kolu diye tanımlanan bir adamın damadı. Oscar Arias'ın da o meşhur Nobel kazanmış Costa Rica Cumhurbaşkanı'nın da sponsoru bu adam. Hemen Manoşe direkt dışişlerini aradığında, yo demişler, biz Türklere vize istemiyoruz. Benim o giden 500 dolarım, yediğim dayak, Allah'tan Filistinli kardeşimle beraber yaptığımız kebaplarla yediğim güzel kebaplar işin içinde kaldı. Peki ne yapabiliyoruz? Ya dedim ki ya, geçmişte 80 yılına kadar vize derdi yoktu. İngiltere'ye de gidebiliyorduk, defalarca gittim. Size daha komik bir şey söyleyeyim. Evet, Amerika'ya vize alıyorduk ama Amerika'dan Kanada'ya vizesiz geçiyorduk, biliyor musunuz? Yani siz böyle Niagara Şelalesi'ni görmek istiyorum diye bir helikopterden bilet aldığınız zaman helikopter bir de Kanada tarafını gösterelim deyip sizi bindiriyordu, Kanada'ya indiriyordu. İşte böylesine bir dönemden geçtik. Yani her şey iyiye giderken biz niye kötüye gittik? Ayrı bir soru sual. Evet, elimde pasaportumla dünyanın çok yerlerine özgürce gidiyordum ama pasaportumu neredeyse bana yedirdikleri bir dönem de var, biliyor musunuz? Bayağı sayfayı koparıp, yani şu anda olmayan pasaportlardan biri. Nerede diyeceksiniz? Lübnan'da. İşte o zamanlar Doğu Beyrut, Batı Beyrut geçişler yapıyorum. İşte Müslümanların bulunduğu Batı Beyrut'tayım. Doğuya geçeceğim ama Doğu'da Falancistler var. Falancistler aynı zamanda gariptir. Solcu karşıtı olmalarına rağmen Asala'nın da en büyük hamisi. O kontrol noktalarından bir tanesinde o doğudan, pardon batıdan doğuya geçtiğinizde, çünkü geçmek de zorunda, büyükelçiliğimiz bizim doğuda. Adam hem falanjist, hem Asala sempatizanı, hem de Ermeni kardeşimiz. Yani böyle bir şey. Aldı baktı böyle.
Demek Türksün dedi. Evet dedim. Aldı bana böyle fotoğraflı sayfayı kopardı. Bunu ye dedi. Tel zımba var ya. O var. Bir dakika dedim, zımbayı çıkarayım bari dedim. Ayrısını yok dedi, öyle yiyeceksin dedi. Vallahi aldım, çiğnedim kendi. Yani fotoğraflı sayfamı yedim. O pasaport bende bir süre kaldı. Sonra ne oldu bilmiyorum çünkü çok yerde bahsettim. Yani size pasaportunuzu bile yediriyorlar. Yiyenlerden biri benim. Şimdi işte seyyah olmak kolay mı? Benden önceki dönemlerde yani hakikaten daha avantajlıymışlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak vizesiz seyahatler çok daha fazlaymış. Türkler az seyahat ettiği için işte biraz ekonomik durum, biraz da aman orada ne yiyeceğiz, başımıza ne gelir korkusu. Çünkü dünyanın en yoksul ülkelerinden bile seyahat eden insanlarla karşılaştım. Keyif amaçlı yapılan bir şey seyahat ama araçlar önemli. İşte dünyayı bedava dolaşarak, bayağı bedava dolaşarak gezenleri biliyorum. Gittikleri bölgelerden aldıklarını başka yerde pazarlayıp satıyorlar. Hobileriniz varsa bu hobileri ticari bir işe dönüştüren, ticari ilişkilere dönüştüren insanlar da var. Yani yemek yaparak ben Çin'de dolaştım. Yani o yüzden dedim ya, bazı özellikleriniz varsa bunu çok rahat bir işe dönüştürebiliyorsunuz. O yüzden gezmek için bahane aramayalım. Pasaportumuz bugün sınırlardan ötürü bazı sınırlarda vize zorunluluğu gerektiriyor ama gezmeye devam edelim. Özellikle komşularımız. Evet, bu bölüm biraz böyle derleme gibi oldu ama önemli. Çünkü soruyorlar, Coşkun abi sen kaç ülkeye geçtin? Vallahi 200'e yakın ülkeye gittim. Kaçının vizesini taşıdın? Büyük bölümünün ben vizesini taşımadım. Çünkü benim mesela bugünkü Rusya diye tanımlanan o eski Sovyetler Birliği'nde bugün en aşağı 20 ülke var. İşte hepsine vizesiz gitmiştim. Paris'ten Pekin'e gittiğimde geçtim hepsinden. Yine Paris'ten Cape Town'a gittim, Afrika. Bir tek Angola'da helikopter kullanmak zorunda kaldık. Namibya'ya indik. Geriye kalanlar hep karayoluydu. Üstelik karayolu yaptığınız zaman da iyi yani. Tozunu, toprağını, her şeyini yiyorsunuz. O yüzden gezmek güzel, keyifli bir şey. Pasaport bu işin bahanesi. Umarım biz de bir gün dünya çapında böyle makbul bir pasaport sahibi oluruz. Yani bunun güzel dönemleri de var. Vizenin çok kolay alındığı dönemler de var. Biz bunu 2000'lerde tatmıştık. Böyle insan muamelesine tabi tutuyorlardı bizi. Ama şu anda sınırlarda soruyorlar. Niye geldiniz? Ben Hollanda'ya geldim. Ne diyeyim, fotoğraf sergisi ziyaretine. Sen fotoğraftan anlar mısın diyor oradaki adam. İşte o duruma düşürdüler bizi. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalınız.